Sevgili dostlar, Sebep Sonuç YouTube kanalına hoş geldiniz. Araştırmacı yazar Zafer Calayoğlu hocamla beraberiz. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Murat Bey.
Şimdi dünyanın merak ettiği bir soru var.
Evet.
Yine Armageddon, Melhame-i Kübra, işte son dünya savaşı, kıyamet öncesi süreç falan hep bu konuşuldu. Biz de programlarda defalarca konuştuk. Zafer Calayoğlu'nun öngörüsü ne? Büyük bir dünya savaşı yakın zamanda planlanıyor mu ki Rusya-Ukrayna başladı. Evet. Türkiye böyle bir Yunanistan'la böyle bir çatışmaya zorluyorlar. NATO'nun durumu farklı. Orta Doğu kan gölü içerisinde. Çin'in durumu farklı. Tayvan. Amerika ne olacak belli değil. Saçma sapan bir süreç. Siyasi değişiklikler, ekonomik problemler, ya siyasi derken seçim dönemleri ülkelerin, ki Amerika'da da yine seneye seçim var. Dolayısıyla bunları alt alta koyduğumuzda inanılmaz derecede dünyada birçok ülkenin savunma sanayine de inanılmaz bir yatırımı var. Silahlar, işte uçaklar ki Türkiye çok ciddi anlamda da bu anlamda şey var, çalışmaları var. 2023 birçok şey böyle gebe, milat gibi görünüyor ama tabii tarih verisini vermezsin bilmiyorum ama büyük bir dünya savaşı, büyük bir kaos, büyük bir dünya savaşı yakın bir zamanda bekliyor musun? Bekliyorsan ne zaman?
Şimdi evet, <clears throat> daha önceki yapmış olduğumuz bir çekimde zaten bir tarih vermiştik. Dünya Savaşı ile alakalı 2024'te yine o dünyayı yöneten diye ifade edilen bir grubun kehanete göre tabii ki böyle bir savaşın olması gerekiyor.
Bir kehanet mi bu?
Böyle bir savaşın olması için de Türkiye'nin, yani Türklerin ciddi anlamda savunma sanayinde ilerlemesi gerekiyordu. Şundan dolayı kehanette ne yazar? Kehanette der ki Yahudiler Türkleri kullanarak Batı'yı yok edecek. Batı'dan kastı Hristiyanlar.
Böyle bir kehanet var mı?
Hristiyandan kastı var. Hristiyanlardan kastı da şu, direkt olaraktan İsrailoğulları, orijinal anlamda İsrailoğulları soyundan olmayan herkesi, Batı'daki herkesi yok edecek. Bunu kime yaptırıyor? Yahudiler Türklere yaptıracak. Biz daha önceki hem katıldığımız diğer programlarda, sizin programınızda da şunu söylemiştik. Yahudiler Türkleri istemese de desteklemek zorunda. Bakın, destekleyebilirler vesaire, böyle bir yuvarlak cümle kurmuyoruz. Zorunluluklarından bahsediyoruz. Neden dolayı zorunda? Eğer ki Yahudi gelip de diyorsa eğer bu kitap benim kutsal kitabım, içindekiler inanmış olduğum Tanrı'nın vahiyleri, sözleri diyorsa O kitabın içinde bu yazıyor. Buna inanan inançlı Yahudi de yola çıkarken de bunu referans alıyorsa dediğini yapma, yani kimin dediğini, Tanrı'nın dediğini yapmak zorunda. Bunları topladığımız zaman biz neyi görüyoruz? Şimdi evet, burada tabii siyaset olarak kimse algılamasın. Türkleri bu dönemlerde birileri bir şekilde diyelim savunma sanayinde ileri hatlarda kullanmak üzere geliştiriyor, destekliyor, önlemiyor, engellemiyorsa biz oraya şu soru işareti koyuyoruz.
Yapamıyor çıkartamaz mıyız bundan? Yani Türkiye'nin bir şekilde bunlara mücadele etmesi, ya yapmak istemediler mi? Yani engellemek istemediler mi? Darbe yaptılar, geziler yaşandı bu ülkelerde gibi, işte terör örgütlerinin yine aynı şekilde yapılması ki şu seçim sürecinde bile 7 düvel böyle bir arada sanki toplanıyor gibi görünmesi, engellenmesine delil değil mi?
Son zamanlarda değil işte. Evet. Aha. Şimdi biz mikroya bakarsak evet, buradan cevap olarak evet ya engellemek üzere veya bunlar mücadele ediliyor gibi bir tablo çıkarabiliriz ama bizim makroya bakmamız lazım. Geniş perspektifte baktığımız zaman daha önceden neyi söylüyorduk? Türk Birliği projesinin bizim kendi yerli ve milli projemizin olmadığını, bu projenin İngiliz projesi olduğunu, projenin finansını da Yahudilere verdiklerini söylemiştik. Ve aynı şekilde de 2018 ve 2019'da da Rothschild ailesinin bugün yaşayan en büyük üyesi olan David de Rothschild Azerbaycan'a gidiyor. 2 yılda yapmış olduğu ziyaretler neticesinde Merkez Bankası'na, Azerbaycan Merkez Bankası'na finans desteği verme taahhüdünde, sözünde bulunuyor. Bunlar Azerbaycan hükümetiyle Rothschild ailesi arasında mutabakata bağlandı. Ve biz yine neyi biliyoruz? Yani bunlar Türkiye'de çok fazla konuşulmadığı için açmak gerekiyor bunları. Ermenistan ve Azerbaycan savaşları sırasında Azerbaycan'ın savaşı kazanmasıyla alakalı en büyük destek İsrail devletinden verilmiştir. Ve bugün de biz zaten yakın zamanlarda da konuşuyoruz. Kendi paylaşımlarımızı da yapıyoruz. Bugün de İsrail'de var olan Netanyahu koalisyon hükümeti içerisinden 32 milletvekilinin imzalayarak ortaya koyduğu bir metin var. Bu metni Netanyahu'ya verdiler. Metinde ne yazıyor? İran içerisinde yaşayan 40 milyon Türk, Azerbaycan Türk'ünden bahsediyor. 40 milyon Türk'ünü destekleyerek İran'ı bölelim diyorlar. Bakın bu şu anda oluyor. Yaşadığımız anda oluyor. İsrail'de oluyor. Ve bu projeyi hayata geçirmek isteyen bu 32 milletvekili ne demek biliyor musunuz? Zaten İsrail'deki var olan mecliste 120 sandalye var. 61 sandalyeye ulaştığı zaman koalisyon hükümeti zaten hükümeti kuruyor.
Hı hı.
Şu an 61 sandalyesi var Netanyahu koalisyonun. Bakın 61 sandalyenin 32'si imza veriyor. Bu ne demektir? Hükümetin %50'si. Yani bununla alakalı imza veriliyor. Ve burada bizatihi biz neyi görüyoruz? İşte Türklerle alakalı, yani Türk Birliği ile alakalı birilerinin projenin içinde olduğunu, bizim dışımızda olduğunu.
Ama şimdi orada şurada o zaman soru işareti. Yani şimdi Türk Türklerin işte yüzyılı projesine bir başka bir aklın projesi olduğu demek aslında bir bakıma da Türkleri küçümsüyor da alınır.
Küçümsüyor değil de hazır değiller.
Şundan dolayı niye? Çünkü geçmişteki süreçlere baktığımızda ne zaman Türkiye bir atılım yapmaya çalışsa, teknolojik ya da başka bir şey, bunu Adnan Menderes'te de Özal döneminde de gördük. Bir şekilde engellenmiş ve ölümleriyle de sonuçlanmış. Aynı şekilde ne zaman bir hareket olmaya başladığında Türkiye'de de, bakın bunlar bir siyasi şey için söylemiyorum, bir ideolojik söylemiyorum ama tarih.
Tabii tabii. Proje.
Gezi'de kaç milyar zaten zararı olduğu herkes tarafından biliyor. Onun haricinde ciddi anlamda bir darbe. Onun haricinde tabii doğal afetleri saymıyorum ama bunlar her biri bir yıkım ülkeler için ki biz çok büyüğünü yaşadık.
Onlar neden yapıldı onu anlatalım.
İşte oraya geleceğim. Şundan dolayı sordum. Hani bu birinin aklıyla ben gideyim motor yapayım, ben gideyim SİHA yapayım, şunu yapayım, sonra da Amerika'yı bu yapıdan iznimi de alayım tırnak içerisinde gideyim Avrupa'yı vurayım diyecek bir Türk zihnini ben oraya oturtamıyorum hocam bir Türk olarak.
Şimdi evet, şimdi genelde bu gibi bir planlama daha önceden de ne için yapılmıştı? BOP projesi biliyorsunuz işte. Yani o proje de bizim değildi bildiğiniz üzere. Yani herkes biliyordur muhtemelen artık. Onunla da alakalı bu bölgede bizi görevlendirmişlerdi. Görevli olan devlet liderimiz de zaten bunu çeşitli defaatle kendisi deklare etmişti. Bir benzeri şimdi işliyor. O günkü projenin adı BOP'tu. Şimdiki projenin adı, yani bu Türk Birliği'ni de kapsayan projenin adı genişletilmiş Orta Doğu Projesi. Yani GOP'a döndü iş. Şimdi bu burada ilerlerken o dediğiniz gibi 2012'lerin sonlarındaki olaylarla, geziler, mezilerle beraber başlayan süreç niçin başlatıldı? Şundan dolayı. Çünkü burada bir kere biz gerçek anlamda, şimdi hep yanlış anlatılıyor ne yazık ki, ama biliniyor ama bilinmiyor, onu bilmiyoruz.
Hani mağduru göstermek mi Türkiye'de?
Yok yok. Özellikle Muhsin Yazıcıoğlu'nun neden öldürüldüğünü biz tam olarak anlayamazsak bu projelerin de devamlılığı nasıl karşımıza geldiğini anlayamayız. Çünkü gidip de bize Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölümünü çok farklı şekilde anlatmaya çalışıyorlar. Yok işte Barnabas İncil falan, bu tamamen uydurmadır, hikayedir, hiçbir doğruluğu yoktur. Konuyu örtebilmek için böyle bir saçmalık ortaya atmışlardır. Kim atmıştır bunu biliyor musunuz? İstihbarat. Şimdi biz bunu söyleyince istihbaratlar bizim üzerimize saldırıyor. Sen bunu niye söylüyorsun? Ya bu açık kaynak ya. Bu açık kaynak olduğu için biz bunu söylüyoruz. O yüzden bize öyle istihbaratlar lütfen yüklenmesin. Şimdi bu olduğu için Muhsin Yazıcıoğlu'na hangi teklif yapıldı da teklif reddedilince adamın infazı gerçekleştirildi? Sana dediler, şimdi öldürüldüğü yılı bilmemiz lazım. 7 yıl kuralını unutmamamız lazım. 2008'de İngiltere'ye Lordlar Kamarası'na gidiyor Muhsin Başkan. Oraya gittiği zaman Lordlar Kamarası kimin? İşte İngilizlerin. Çünkü o İngiltere'de biliyoruz iki kademeli meclis var. Bir Lordlar, bir Avam. Avam Kamarası'nı yönetmek üzere seçilir İngiltere'deki başbakan. Lordlar Kamarası'na hükmedemez başbakan. Lordlar Kamarası'nı kim yönetir? Kral veya kraliçe yönetir. O yüzden de Lordlar Kamarası'na davet ediliyorsa bir başkan Türkiye'den, yani bu da Muhsin Başkan çıktı. Yani onu davet ettiler. O gitti orada görüşmeye. Ne diyecekler diye. Gitti, teklif edildi. Teklif ne? Biz 2015 itibariyle Türk Birliği'ni kuracağız.
Bununla alakalı başa geçirilmek istediğimiz lider Türkiye'de sensin. Niye? Senin milliyetçi kökenin var. Seni getireceğiz. Görevi kabul et. Ondan sonra senin de o günkü biliyorsunuz partisi çok küçüktü. Seçmen nazarında minimum oy alıyor. Ama bundan sonra seni destekleyeceğiz. İşte medya gücü, kamuoyu desteği vesaire hepsini vereceğiz. Sana finans desteği. Uçacaksın. Ondan sonra Türkiye'de ciddi anlamda bir aktör olacaksın dediler. Muhsin Başkan orada dedi ki benim buradan şu anda tek başıma benden bir karar vermemi beklemeyin. Ben döneceğim, kurmaylarımla görüşeceğim ve ondan sonra size kararımı ileteceğim dedi. Zaten bu gerekçeyle oradan ayrılıyorsanız ne demektir bu? Ben böyle bir tuzağın içine girmek istemiyorum demektir.
Ama şu an anlattıklarının kaynağı var mı?
Tabii buna açık kaynak işte. Yani nerede kaynağını bulabilirler diyeceklerse evet, evet, evet var.
Yani bu konuşmaların şunu teklif etmeleri, hayır demesi
Şimdi bunlar nerede var? Özellikle bunu kim biliyor? Eşi çok iyi biliyor Muhsin Başkan.
bilmesi bir kaynak değil. O bunu biliyor, bu bunu biliyor değil.
Yok, şahidi.
Bu delil ağızdan ve belge anlamında.
Şahidi. Bir de Lordlar Kamarası'na yalnız gitmedi başkan. Bir heyetiyle gitti.
Tamam, yine bu da delil değil.
Olur mu? Şahit onlar. Teklifi biliyorlar.
Yani bir teklif söylendi mi bu teklifler?
Tabii tabii. Tabii tabii.
Bunlar söylendi, biz böyle dedik mi de?
Onların hepsi biliyor. Evet. Evet, evet. Onlar teklifin ne olduğunu biliyor. Verilen cevabın ne olduğunu biliyor. Onlar konuşmazsa ben buradan konuşamam zaten şimdi. Ama ben kimin bildiğini söylüyorum şu anda.
Bunlar konuştu mu?
Onlar şu an devlet kademesinde konuşmuştur. Kamuoyuna konuşulan mı onu bilmiyorum.
Tamam, sen devlet kademesinden mi biliyorsun bunu?
Hayır, şahıslardan. Oraya davet edilen şahıslardan. Şimdi onlar bunu biliyor. Açıklar mı açıklamaz mı onlar kendi inisiyatifinde. Ben bildiğimi anlatıyorum. Üstü örtülü de olsa. Ama burada bu reddedilişten sonra, yani İngiltere'nin bu teklifini reddettikten sonra başkan geri döndü. Biliyorsunuz 2009'da da Türkiye'de ne vardı? Yerel seçimler. Kampanyaya çıkmıştı başkan. Sonra da bildiğiniz üzere işte helikopter faciası ve onun arkasından da işte haince bir saldırı.
2000 ne dedin? 2000? Tamam ama yerel seçim ama Sayın Erdoğan'ın hükümeti vardı.
2009'da yerel seçimler. Tabii. Tam hükümet olarak o var ama yerel seçimlerde kararı okey deseydi destek alacaktı ve parlayacaktı zaten. Yerelde parlatılıp ondan sonra bildiğiniz üzere 2011'de de genel seçimler vardı.
Hı.
Yani altyapısı orada atılmış olacaktı. Ama teklif ne zaman geliyor? 2008.
Peki o zaman buradan şu mu çıkıyor? Sayın Erdoğan'ın hükümeti beğenilmiyor mu? Başka bir alternatif mi aranıyor?
Şöyle, şimdi BOP projesi Sayın Cumhurbaşkanı'na niye verilmişti? Sen daha çok İslami tandanstansın, muhafazakarsın. O yüzden sana BOP, yani güneyi, Müslüman coğrafyasını sana verdik. Şimdi ben kuzeye gideceğim diyor projeyi yöneten. Kuzeyde kim var? Türkiye Cumhuriyetler. Yani milliyetçilik oynanması lazım. O zaman kimin sahaya sürülmesi gerekiyor? İlgili aktörün.
Tamam, yani görev alınıp bu tarafa mı verecekti?
Tabii oraya vereceklerdi.
Ama o proje bitmiş mi görüldü onlar için?
Kimin için?
Yani dini kesim için BOP'un bittiği mi?
İstedikleri etkiyi güneyde aldılar.
Hı.
Yani yapanlar diyelim.
Ne aldılar? Savaş kan gölüne döndü orası.
Tam amaç oydu zaten işte. Yani oradaki 22 Müslüman ülkenin.
Ama tamam da kan gölüne dönmesi Türkiye ile ilgili değil ki.
Hayır hayır.
Amerika'nın projeleriydi. Biz orada her zaman o kan gölüne dönen o ortamda biz gittik mazlumlara destek verdik orada insanlara.
Tamam. Hayır. Şimdi şöyle, o bölgede özellikle bu BOP projesinin başlamasıyla alakalı tarihlerde biz neye göre 2003'te açıklama yapıyor Condoleezza Rice.
Hı.
Diyor ki 22 ülkenin rejimlerinin değişmesi lazım vesaire falan. İşte haritalar yayınlandı, onları biliyor herkes.
Değişti mi?
Şimdi istikrarsız oldu mu bölge? Oldu. İstenilenlerden biri bu muydu? Evet. İçeride ülkeler şu anda kendince kantona bölündü mü? Bölündü.
Ama bizim orada gelip masaya vurmamızdan sonra o söylediklerin hiçbiri olmadı ki.
İleride bu bölünür mü? Evet. Hayır.
Haritalar değişmedi. Evet, kan gölüne döndü, istikrarsızlaştı.
Yok yok. Evet. Evet.
O bölgelerin hükümetleri düştü, darbeler, insanlar öldü.
Evet.
Ama toprak bütünlükleri şu an duruyor. Ve Türkiye orada şu an ama şu anda orada bir bakıma da bir ne derler jandarma şeklinde Türkiye duruyor orada.
İşte yok, toprak bütünlükleri olmadığı için sorun yaşanıyor şu an. Yok, şimdi o sebepler var, onu da anlatırız. Şimdi ama 2003'te açıklama yapıp BOP projesi dedikleri proje sahada fiili anlamda ne zaman başlıyor? 2010. Kasım 2010. Yani 7 yıl kuralı burada işliyor. 2008'de başladığımız zaman tekliften sonra 2015'te aktif anlamda Türkiye'deki seçimlerle biz ibreyi nereye döndürdük? Doğuya döndürdük. Batı'yı da doğuya döndürdük. Niye döndük biz? Yani çok Batı gaddardı, zalimdi anladık. Şimdi buraya dönüyoruz diye değil tabii. Proje buraya dönmemizi gerektiriyordu. Oraya döndük. O yüzden de Muhsin Başkanı, tabii Muhsin Başkanı infaz eden grup buraya bu milliyetçilikle alakalı politika hayata geçirebilmek için mevcut yapının yanına kimi ekledi?
Yani bir Avrasya bir.
İşte milliyetçi kanadı ekledi. Hani herkes soruyor ya, ya diyor işte MHP'nin başındaki lider buraya nasıl geldi, bunlar nasıl kol kola girdi falan, bundan dolayı işte. O yüzden de düşünün 2015'teki seçimlerde MHP muhalefetteydi. Bir bakıma da olsa hükümet kurma imkanları vardı. Hükümeti kurdurtmadı. Kim kurdurtmadı? MHP'nin başındaki. Daha sonra çünkü buraya geldi. O yüzden de şimdi o projeyi devam ettirebilmek için o yol haritasını izliyorlar.
Tamam da Türkiye'nin her geçen gün ciddi anlamda bir güçlenmesi söz konusu şu anda. Ki gaz, petrol ve diğer yeraltı kaynaklarından ve savunma sanayi dahil olmak üzere yarın sen zaten bağımsızlığını, bağımsızlık derken bizim dış sıkıntımız, borcumuz baktığında %80 küsürü, 90'a yakını enerji.
İşte o tartışılır. Evet. Evet.
Sen bundan koptuğun zaman, ekonominin rahatladığı zaman kimsenin sözüne de şunu yap, bunu yap, git Avrupa'yla şunu yap demesinin de o gazına gelmeyeceksin ki gelseydik biz Yunanistan'la girerdik. Ya da gelseydik ki Rusya ya da Ukrayna'yla taraf olurduk biz.
Şöyle. Şimdi yok.
Hiçbirini yapmadık.
Şöyle ama bu coğrafyada.
Tahıl ambarı projesini bile şu an Türkiye yürütüyor.
Tamam. Evet.
Gazı Avrupa'ya gidecek, Putin dedi ki merkez olsun.
Tamam.
Yani Türkiye aslında burada bir arabuluculuktan ziyade abilik yapıyor, hamilik yapıyor.
Tamam işte bu anlamda normalde projenin liderliğine bir bakıma da olsa almış olmuyor mu?
Almış oluyor ama söz sahibi olmuş oluyor.
Almış oluyor. Tamam işte.
Söz sahibi olduktan sonra eğer güçlüyse öbür tarafı dinlemez.
Hayır.
Ben güçlüyüm artık der.
Finansı çek arkasından senin gücün kalmaz.
Zaten belli ama finans da belli bir noktaya geldikten sonra finans kendin oluyorsun zaten.
İşte o noktada değiliz zaten. Finansımızda da şimdi ne kadar çok sıkıntılı bir halde olduğumuzu biliyoruzdur hepimiz. Bir bakıma da olsa toparlayabilmek için şu anki dönemin var olan Maliye Bakanı Sayın Nebati hep nereye gidiyor? İngiltere'ye gidiyor.
Peki sen dediğim gibi dünyanın en büyük sorunu enerji. En büyük sorun neredeyse.
Evet.
Sen enerji merkezi olursan Zaten parasını çeksin ya da çekmesin. Avrupa'nın kışını görürüz o zaman.
Pazarlayamaz, satamaz, sattıramaz.
O zaman görürsün. Nereden alacak? İhtiyacı var. Kömüre mi dönecekler?
Tamam ama neye dönüyorlar şimdi bildiğiniz üzere?
Tamam hibrite dönüyorlar.
Hibritten dönüyorlar.
O bir süreç.
İmza da sen de imza at.
O bir süreç.
2030. Yani 2030'a kadar fosil yakıtlar kullanılmayacak. 30'dan sonra kullanılmayacak. 30'a kadar sen istediğin kadar ben buldum de. Sorun değil adam için. O yüzden de adam neyin kontrolünü alıyor şimdiden? 2030 sonrasını satın almışlar bile zaten. Ya sen istediğin kadar şimdi.
Ya sen güçlensen de enerji devi de olsan ben bunu artık hibrite çeviriyorum, elektrikliye çeviriyorum.
Tabii gene seninki faydasız olacak diyor adam yani. O yüzden de dünyada kullanılmasını yasaklıyorum diyor.
Tamam, onunla ilgili biz de o hamleleri yapıyoruz. Yani elektrik çalışmaları, işte arabayla falan filan.
Biz zaten imzacı olduk. Evet. Tamam işte kimin o teknolojiler ona bakmakta fayda var. Burada en çok özellikle şu değişime baksın izleyicilerimiz. En çok hangi firma, yabancı firma Türkiye'de gaz istasyonu vardı? Yani benzin vesaire. Şimdi elektrik istasyona döndürüyor orayı. Oradan bile cevap çıkar zaten. Kim bu? Shell. Ha, reklam oluyor mu?
YouTube'da problem yok.
Ha, Shell kimin?
Ana sponsorumuz.
<laughs> Shell kimin? Rothschild'lerin. Bu sizin sponsorunuz işte Rothschild'ler. <laughs> Rothschild.
Orada da bizim bir sahne organizasyonda ben çıktım.
<laughs> Evet.
Espri ilk girişte hani bir ciddi şeyler konuşuyoruz.
<laughs> Tabii tabii. Evet.
Rothschild ailesinin sponsorluğunda Sebep Hoca hoş geldiniz dedim.
<laughs> Ciddi alanlar olmuyor.
Kimse gülmedi.
<laughs> Soğuk değil mi?
<laughs> Millet yorumlarda da var. Kimse anlamamış.
Ne diyor bu diye. İşte o Rothschild'ler, Shell vesaire aksine. Daha sonra ikinci kademeye baksan BP'ler, yani bu British Petrol, yani British Petrol. Azerbaycan'dan çıkan o diğer bir marka olan, şu an ülkemizde de faaliyette bulunuyor. O enerji firmasının diyelim o akışla Türkiye'nin üzerinden Avrupa'ya dağıtımının garantisini veren kim? BP falan falan.
Peki hocam ama şu tamam savaşa döneceğiz.
Şimdi savaşa dönelim isterseniz. <laughs>
Yani şu niye senin için söylemiyorum. Hani böyle bir algı var ya hani sıkıntılı gittiği zaman hükümetler, devletler sorun ülkelerine bakamıyorlar falan. İyi bir şeyler olduğunda da biri geldi bak destek olduk sizi kuruyor, kurtarıyor, destek oluyor.
Yok biz o...
Niye hiç konuşmuyor? Yani şeyi niye konuşmuyor? Biz niye yapamıyoruz bunu da başarıp da bir yerlere geliriz konuşmuyoruz da biri geldi tuttu bizi aldı şuraya çektiği konuşuyoruz hep.
Şimdi şunu konuşalım. Evet. Evet. Neden?
Niye konduramıyoruz bunu?
Yok konduramıyoruz değil. Olanı konuşuyoruz. Biz kendimizden bahsedersek diğerlerini ben bir şey diyemeyeyim şimdilik. Ama kendimizden bahsedersek biz olanı konuşuyoruz.
Hı hı.
Bizi takip eden izleyicimiz bilirler. Biz iyi olana iyi, kötü olana kötü diyoruz. Yani bu konuda biz objektifiz.
Bak şundan mı? Açalım konuyu diye.
Tabii tabii. Evet evet.
Yani merak da var. Konuyu biraz daha açalım anlamında.
Şimdi ne oluyor? Özellikle ülkemizde ve coğrafyamızda ne oluyor? En yakın zamanda Kazakistan'da bir olay oldu. Anayasal krizden dolayı ülkede bir karışıklık çıktı.
Hı hı hı.
Bu karışıklığı bastırabilmek için Kazakistan kimden askeri anlamda destek aldı? Rusya ve Azerbaycan'dan.
Hı hı.
Biz normalde o operasyon sırasındayken Kazakistan'la hangi antlaşmayı imzalamıştık? Türk Birliği Projesi ile alakalı hemfikirdik. Niye benden asker istemedi? Veya ben Kazakistan'a gidip de niye bak benim askerimi al diye Kazakistanlı kardeşime, Türk yani, kardeşime bunu talebini onaylatamadım?
Çünkü hala oradaki Kafkasya dediğimiz coğrafyadaki, Avrasya'daki Türkiye Cumhuriyetlerinin hepsi ciddi anlamda Rusya ve Çin bağımlılığı altında. Çin'in bir kuşak bir yol projesi bu ülkelerden geçerken o yol güzergahını kullanacak olan Çin, bu proje tabii Çin'in değil yani İngiltere'nin, ama İngilizler Çin'i de kullanıyor. Orada Rothschild'ler oraya geçti demiştik daha önceden. Şimdi bu sermaye Türk Birliği'ne geçiyor dedik. Şimdi burada bu yol güzergahını buraya kaydırırlarken Türk Birliği içerisinde olan o Türkiye Cumhuriyetlerinin hiçbir altyapı hazırlığı yoktu. Hepsini borçlu hale getirdi Çin. Hepsini borçlu hale getirdi. Şimdi benzeri bizde de oluyor. Biz de burada işte dağlar deniliyor, tünel yapılıyor, hızlı tren yapılıyor. Şimdi şunu hepimiz biliyoruzdur herhalde. 3. köprünün, 3. havalimanının vesaire ve hatta Marmaray gibi projelerin, hani Avrasya Tüneli, bu projelerin yapılmasının görünürde o ama bunları
Yap işlet devret. Tamam ama sonrasında yaptıran ama sonrasında sana ait olacak ama bunlar.
yaptıran Çin projesi. Ama 40 yıl sonrası diyor mesela. Şimdi 40 yıl sonrasıyla veya 49 yıl işte sonrasıyla alakalı bir yönetimde eğer yine onu sana yaptıran akıl hala senin üzerinden elde etmesi gereken menfaat varsa zaten o 49 yılı beklemiyor. 30. yılda müdahale ediyor, 35. yılda müdahale ediyor. Daha şimdiden bile bizim güney sınırımızla alakalı operasyonlar ne üzerinden yapıldı? Şu sözde sığınmacıların bu bölgeye yerleştirilmesi. Biz o konulara hep dikkat çekiyoruz işte. Niye? Özellikle Hatay. Önümüzde 2039 yılında Hatay'ın 100. yılı dolacak ve referandum yapılacak. Hatay tekrardan Türkiye'ye bağlı kalmaya devam edecek mi? Bağımsız mı olacak? Suriye'ye mi bağlanacak? Şimdi burada bakın adamlar, biz 2020'lerdeyiz şimdi. 39'dan bahsediyoruz. Adamlar daha şimdiden bölge nüfus yığıyorsa, sen bir de şimdi oradaki insanlara vatandaşlık da veriyorsan bu ne demektir? Olası bir referandumda oy hakkı olacak o kişinin. Şimdi o kişi ileriki referandum zamanı gelince etnik kimliğini düşünerek mi hareket edecek? Yoksa işinde yaşadığı, çalıştığı, parasını kazandığı ülkeyi düşünerek mi hareket edecek? Bunlar hep soru işareti. Bunlar işte istihbaratların ciddi anlamda değerlendirmesi gerekir.
Depremi de ona bağlıyor musun?
Bağlanabilir. Bağlanabilir. Yani bölge zafiyet yaşıyor, insansızlaştırılıyor vesaire. Orada sığınmacıların durup da bizim kendi ana öz vatandaşın
Bağlanabilir derken hani onun bir proje olduğu anlamında sordum. Yani harptır ya da benzeri.
depremin proje mi?
Bu proje için yapıl...
Biz ısıtmayla zaten olacağını söylemiştik daha önceden. Onu söyledik, hani frekansta değil anlatanlar var ama temeli yok. Yani frekansta olmazsa ısıtmayla oluyor. Bunu deprem bilimciler de söylemeye başladı zaten ısıtmayla olduğunu. İnşallah daha çok kişi söylemeye başlar diyelim.
Evet. Savaş.
Savaşa gelirsek, yani 3. Dünya veya Dünya Savaşı'na gelirsek 2024'te, tarihi daha önce verdiğimiz için çok rahat veriyoruz. 2024'te bu konuyla alakalı bir dünya savaşı bekleniyor. Bu savaşla alakalı nükleer silahların da kullanması bekleniyor. Neden? Çünkü nükleer silahları kullanınca kimi yok edeceksin? İnsanı yok edeceksin. İnsanı yok ettiğin zaman geride kalan, yani savaş bitti diyelim. Savaştan sonrasındaki dünya yaşamıyla alakalı üretimi, iş gücünü veya çeşitli olacak olan o yapılacak işleri kime yaptıracaklar?
Yapay zekaları yaptıracaklar. Yani insanın ölmesi onlar için değerli değil. Hiç önemi yok. Ama arka planından bugünkü teknolojiyle bile hazırlamış oldukları yapay zekayı hızlandırıyorlar. Yani son zamanlarda bunların bu kadar hızlanması tesadüf mü? Bill Gates daha dün açıklama yaptı. 2025'te kaybolacak meslekleri söyledi adam. Değil mi? Yani bu tesadüf mü? Niye 2025 söylüyorsun?
Sunucular gidiyor.
Tabii sunucular gidiyor, öğretmenler gidiyor. Bunun gibi sanayide çalışacak olan personeller vesaire gidiyor. Şimdi bu nasıl olacak? İnsanların yok edilmesiyle olacak. Adamlar da hazırlığı yapıyor. Niye 2025 diyor? Sallıyorum da hani 2030 demiyor. Çünkü 2025 hep anlattığımız üzere bir döngünün kırılma, yeniden tarihin tekrarlanması.
Yani 24 savaşsa 25 yeni bir düzen mi?
25-20 düzen. O yüzden hep başlangıç yani bunlar ritüel.
Peki senin şahsi fikrin mi 24 ile ilgili olur mu diyorsun?
Ya şöyle 25'teki dediğimiz gibi MESİH altyapısını yaparlarsa savaşın gelmesi kaçınılmaz. Çünkü savaşı bitirecek olan MESİH olacak.
Kim kim girecek savaşa?
Batı girecek.
Batı kimle?
Batı kendisiyle. Yani Müslümanları bunun dışında tutun hep. Çünkü dünya savaşları Batı'nın Batı'yla çıkmasıyla olur bu. Bir bakıma da Avrupa merkez olur.
Yani ülkeler anlamında.
Yani yine 1 ve 2'nin olduğu gibi.
Çok düzgün bir orduları da yok. Yani birçok Almanya'nın falan.
Yok tabii orada kim var şu an Avrupa'da? En çok ciddi, düzenli, disiplinli orduyu kim getirdi oraya? Amerika. Avrupa'nın ordusu yok zaten.
Yok.
Ki 2. Dünya Savaşı'ndan sonunda zaten bu olmayacak diye karara varmışlardı. Bir Fransa'nın vardı. De Gaulle zamanında biraz direniyorlardı. Hani kendi Fransız milli askeriyemiz olsun diye.
Peki Avrupa'nın yıkımının avantajı ne?
Sonra NATO'ya bağlandılar işte. Yıkımının avantajı Avrupa Birleşik Devletleri'ni kurmak. Yıkacaklar birliği, Avrupa Birliği'ni yıkacaklar. Birlik bölünecek. Doğuda kalanlar, Avrupa'nın şu anda doğusunda kalanlar dışlanacak. Onları kambur olarak görüyor Avrupa Birliği, bir yük olarak görüyor. Hem maddi hem manevi. Manevi anlamda işte onlar Ortodoks, biz Katoliyiz vesairesinden veya Protestanız. Bunları ayıklayacaklar. Batı'da kalan yani Orta Amerika, Avrupa ve Batı Avrupa, Avrupa Birleşik Devletleri'ni kurdurulacak. Bunun merkezinde Avrupa'da Almanya'ya verecekler. Zaten daha önceden de söylemiştik. Haziran'da yapılacak olan bir Avrupa'da tatbikat var. Bu Almanya'da yapılıyor ve Avrupa NATO tarihindeki en büyük hava savunma tatbikatı. Almanya'da yapılması tesadüf mü? Değil demeye çalışıyoruz. Bunları anlatıyoruz.
Türkiye
Türkiye'ye bakarsak Türkiye güçlendirilecek. Türkiye olası savaşa girmez.
bir kutup mu olacak? Hı hı.
Girmemesi gerekir. Girmemesi de sağlanacak zaten. O yüzden işte bu Rusya-Ukrayna krizinde taraf olmuyor. Avrupa'daki bazı sorunlarda işte Yunan-Türk sorununda taraf olarak sıcak temaslarda bulunmuyor. Hep sakin ve soğukkanlı. Zaten biz de onu söylüyoruz. Bu gibi bir dönemde ülkenin içerisindeki insan nüfusundan bir bakıma da olsa yoksun kalmamak istemiyorsan tarafsız durman lazım. Ve o sayede sen yükseltilirsin. Diğer tarafı yok etmeye çalışıyorlar. Ne üzerine diyoruz? Hep kehanet üzerine işte. Batı'yı yıktıracaklar. Burada Batı yani Avrupa tarafı, Amerika tarafı ciddi anlamda operasyonlar neticesinde insansızlaştırılırsa Buralarda faaliyeti kim geçiyor zaten? Yapay zekalar. Prototip çalışma alanları orası. Bir bakıma da olsa Arabistan, altımız yani güneyimiz. Onlar da tesadüf değil. O da kehanet merkezli oluyor. Daha önceki programda değindik. İlerleyen tarihlerde gene değineceğiz. Çünkü zaman yaklaşınca bunları konuşmak kaçınılmaz oluyor. Bizim de temel yaklaşımımız konular hep bu teoloji konusunda onları atlamayalım.
Peki en temelde tırnak içerisinde düşman olarak gördüğü bir ırka ve dine niye bu kadar güç versin ki?
Şöyle bugün nasıl ki Yahudiler şu kimliği kullanıyorsa, özellikle Rothschild tarafı yani Aşkenaz Yahudilerinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunlar şu anda Türk kimliğini kullanıyor. Biz Hazar Türküyüz, Karaimleriz vesaire, Türk kimliği kullanıyor. Bugün bile o İran içerisindeki Azerbaycan'ı kışkırtmak isteyenler, Azerbaycan Yahudisi yok mu İran'da? Var. Onlar pankart açıyor. We are Türk diyor. Biz Türk'üz diyor. Bu kimliği karşımıza çıkarıyorlar bizim. Biz de diyoruz ki dikkatli olalım. Hemen öyle Türklerin yükselişi diye bir durumun olup olmasında kendinize bir rehavete getirmeyin. Hadi yürüyoruz Turan'ı kuracağız diye öyle bir şey yapmayın. Çünkü Turan ülküsü veya Türk Birliği ile alakalı tez Türklerin tezi değildir.
Tamam, bu yine sorumun cevabı değil. Niye düşmanını güçlendirmek istesin?
Hangisi? İşte kehanetten dolayı işte.
Ya tam ne olacak güçlendirdiğinde?
Karşı tarafı kendi asıl düşmanı.
Kendisine bir tokat yeme ihtimali olmaz mı?
Şimdi şu vardır biliyorsunuz, düşmanımın düşmanı dostumdur.
Hı hı.
Şimdi düşmanı kim? Batı. Düşmanının düşmanı kim? Türkler, Müslümanlar. O zaman benim kiminle dost olmam lazım?
Ona kırdıracak.
Tabi işte bizi
Sonrasında kendisine dönen bir güç olabileceğinin ihtimali vermiyor.
orada da Çin var işte. Asker ve insan nüfusu.
Karşısına Çin'i mi getiririm diyor.
Çin'i yükselecek, o da kehanet temellidir. Çin Yahudilere destek verecekler kehanette. Aynen böyle geçiyor işte.
En sonunda.
Şimdi Çin'in nüfusunu biliyoruz değil mi? İnsan nüfusunu. Kalabalık bir nüfus yani. Şimdi güçleniyor mu? Evet. Ordusu ciddi anlamda donanımlı, teknolojik, modern bir orduya çevriliyor mu?
Hı hı.
Evet. Ne için? İşte bu kehanetlere hazırlık için.
Kehanet, kehanet. Evet. Zafer Calayoğlu. Bu seriye devam edelim.
Edelim.
Hatta kısmet olursa dediğim gibi bir akış yapacağız.
Hı.
Programları bir televizyon mantığı şeklinde canlı yayınlara başlayacağız. Bir programda senden bekliyoruz hocam.
İnşallah.
Belki tabii masa, ortam, dekorlar falan da değişecek. Kısmet olursa orada onları yaparız.
Konuşuyoruz. Evet.
Evet, hocamın YouTube kanalı var. Desteklerinizi bekliyoruz. Okur Yazar 2, Sebep Sonuç ve Neden Böyle YouTube kanallarımıza da mutlaka destek olun, abone olun. Tapınak kitabı, bunu da göstermiş olayım. Zafer hocamın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.